İstanbul'da yaşanan altı nokta ikilik depremin yankıları devam etmekte. Özellikle kıyı kentlere göçte artış var. Tabii bu durum nakliye sektörünü de yakından etkiledi. Şehir değiştirmenin maliyeti iki artı bir ev için ortalama altmış bin liraya dayandı. En düşük maliyet otuz bin lira civarında.
Şu anda talep gerçekten arttı. Yani günde bazen üç dört tane ev taşıyoruz tek firma olarak.
Talep yoğun, endişe fazla. Şehirden kıyıya göç devam ediyor.
İstanbul'daki deprem korkusundan dolayı insanlar şehir de değiştiriyorlar. Kendi memleketlerine dönen de çok oldu.
İstanbul'da yaşanan altı nokta ikilik depremin ardından kıyı şehirlerine göç hız kazandı. Bununla birlikte son bir yılda nakliye maliyetleri yarı yarıya artış gösterdi.
yirmi üç Nisan'da yaşanan olay göç dalgasını tetikledi. Vatandaş güvenli kıyı şehirlerini tercih etmeye başladı. Bu durum nakliye sektörünü hareketlendirdi.
Tabii ki maliyetler zamanla artıyor. Evin konumuna, evin gittiği şehire, evin dairesine üç artı bir, dört artı bir, iki artı bir olarak fiyatlar ona göre değişiyor. İstanbul dışında yazlık yerlere gidiyorlar. Daha çok denize yakın yerlere gidiyorlar.
Nakliyede şehir değiştirmenin maliyeti iki artı bir ev için ortalama altmış bin liraya dayandı. En düşük maliyetse otuz bin lirada kaldı.
iki artı bir ev için yaklaşık sarması, yüklemesi, boşaltması, elemanları dahil olmak kaydıyla elli altmış bin lira civarı bir meblağı ödemek zorundalar.
Muğla'ya yapılan talepler de yoğunluk kazandı. Bodrum ve Fethiye gibi ilçeler uzaktan çalışmaya elverişlilikleri sayesinde hala popülerliğini koruyor.
Şu an işlerimiz yoğun, çok bir yoğun işlerimiz var. Yani dışarı giden çok talep var, içeride var. O yüzden talep şu an çok. Şu an bundan sonra bir tane işimiz daha var. O da asansörlü kuracağız, asansörle çıkaracağız beşinci kata.
Uluslararası taşınma taleplerinde ise yüzde yirmi altılık bir artış gözlendi. İngiltere'ye olan taleplerde yüzde doksan artış dikkat çekti.